Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda on dokuz yirmi üç Mayıs haftasında yurt içi ve yurt dışı piyasalarda neler yaşandı detaylı bir şekilde ele alıyoruz. Hadi başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası iki bin yirmi beş yılı ikinci enflasyon raporunu yayımladı. Yıl sonu enflasyon tahmini yüzde yirmi dört seviyesinde sabit tutulurken tahmin aralığı yüzde on dokuz ile yüzde yirmi dokuz arasında açıklandı. Rapor, deflasyon sürecinin yavaşladığını ancak çekirdek enflasyonda kademeli düşüşün süreceğini vurguladı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, imalatçı KOBİ'leri desteklemek amacıyla otuz milyarlık yeni bir finansman paketi açıkladı. Bu paket üretim ve ihracat kapasitesinin artırmayı hedefliyor. Türkiye'nin Mart ayı cari işlemler dengesi dört nokta bir milyar dolar açık verdi. Enerji ithalatı ve altın talebi bu açığın temel nedenleri arasında yer aldı. Piyasa beklentisi üç nokta dokuz milyar dolar civarındaydı. TÜİK verilerine göre hizmet ve perakende ticaret ve inşaat sektörlerinde güven endeksleri sınırlı artış gösterdi. Bu artış ekonomiye olan genel güvenin toparlanmaya başladığını gösteriyor. A B D Başkanı Donald Trump'ın Avrupa Birliği'nden ithal araçlara yüzde elli gümrük vergisi getirilmesini önermesi otomobil hisselerinde satış baskısı yarattı. Apple'ın Çin'deki operasyonlarına yönelik vergilendirme planları da teknoloji hisselerinde düşüşe yol açtı. Moody's, A B D'nin kredi notunu görünümünü negatife çekti. Bu gelişme uzun vadeli A B D tahvillerinde satış baskısı yarattı ve doların zayıflamasına neden oldu. Euro bölgesinde açıklanan bileşik P M I Nisan ayında kırk dokuz buçuk ile eşik değer olan ellinin altına gerileyerek daralma sinyali verdi. Japonya'da ise kredi genişlemesine yavaşlama dikkat çekti. Haftalık başvurular iki yüz on beş bin olarak gerçekleşti. Bu rakam beklentilerin biraz altında geldi ve iş gücü piyasasında güçlü seyrin devam ettiğini gösterdi. Geçen hafta Türkiye'de enflasyon görünümü, KOBİ destek paketi ve cari açık öne çıkan başlıklar oldu. Küresel tarafta ise Trump'ın tarifeleri, Moody's'in not kararı ve zayıf P M I verileri piyasaların yönünü etkiledi. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin en dikkat çekici bulduğunuz gelişmeyi paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.